Şimdi senin canını okudum böbrek taşları. Böbrek taşlarına ölüm. Bunun içerisinde ne var bilin bakalım. Çakıl taşı var, çakıl taşı. Çok sağlam bir taştır. Kuş lastikle atardık, sapanla. Çocukluğumdan kalma evde çekmecelerin birinde buldum. Cicile büyüklüğünde. İçine attım. Bu kadar limon sıktım. Limonun taş üzerindeki etkisini görüyor musunuz? Bakın ne hale gelmiş. Bir günlük hali. Bir gün durdu içinde bu hale geldi. Hadi dökelim de bunu bir bakalım. Döküyoruz. Görüyor musunuz? Taşa ne kadar etki etmiş. İçindeki taş tozunu görüyor musunuz? Bu taşın tozu yani. Eritmiş taşı. Eritmiş yani. Taşa bakın. Pürçek pürçek olmuş. Kaymak gibiydi bu taş ve küçülmüş. Küçücük olmuş. Küçücük olmuş. Yıkayalım bakalım. Bir günde arkadaşlar, bir günlük etki bu ya. Ey gidi limon, sen nelere kadirsin. Abo, bakın ay gibi yüzü yarım yarım oldu, görüyorsunuz mu bakın. Bakın parça parça oldu, çizik çizik oldu. Asit misali yemiş bundan, görüyor musunuz? Bir günde, bir günde küçülmüş, minicik olmuş, kocaman da bu. Vay be. Artık böbrek taşları bizden korksun. Limon, limon, limon. Aç karnına limon içeceğim. Bakın. Taş asit misali limon kaynatıyor bunu, görüyor musunuz? Kemiriyor yani, bak baloncuklar çıkıyor yukarıya doğru. Limon taşı kemiriyor. Evet dostlar. Limonun 3. günü. Bir kez değişim yaptım. Biliyorsunuz sizin yanınızda. Bakın mermer tozu gibi toz biriktirmiş. Hadi bakalım sonuç ne olmuş 3. günde. Şöyle bir dökelim.
Evet, gördüğünüz gibi içinde taşın erimesinin malzemesi var. Toz gibi yapmış. Asit misali. Bakın. Taşımıza bakalım. Pütür pütür olmuş. Küçülmüş. Evet, jilet gibi olmuş. Küçülmüş de küçülmüş. Yok edene kadar devam edecek anlaşılan. Evet, böbrek taşları. Artık siz bizden korkun. Limonumuz var. Limon cennetindeyiz. Antalya'dayız. Evet, üçüncü değişim. Her gün limonu değiştiriyorum. Böyle tazeliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi mermer tozu gibi karışmış gibi, anladınız mı? Kalın bir tort olmuş. Hadi taşın durumuna bakalım. Dökelim. Taşı elimize bir alalım. Oo, parçalamış. Şunlar parça. Taş parçaları. Şunu kapatalım. Evet. Evet. Bakın. Taş parçaları, sert maddeler. Taşımız daha da bir ufalmış. Ama diken diken olmuş taş. Diken diken olmuş. Evet. Görüntüsü böyle. Daha da ufalmış. Evet, süreci göreceğiz. Bu taşı kaç günde yok edecek limon mucizesi göreceğiz. Evet, sıra üçüncü değişime geldi. Her gün limonunu tazeliyorum böyle. Görüyor musunuz? Mermer tozu gibi nasıl toz biriktirmiş dibinde. Hadi yakından bakalım. Evet, parçalamaya devam ediyor. Taş parçaları. Evet, taşın son durumuna bakalım.
Oo, şuradan iyi girmiş. Ama taşı diken diken yapmış. Diken diken. Küçülmeye devam ediyor. Evet, dördüncü değişim. Dördüncü gün yani. Yine mermer tozunu biriktirmiş. Bakın. İçindeki kum taneleri, mermer tozu gibi. O sert parçalar. Yıkayalım bakalım. Evet. Vay be. Çok etkili ya. Şurayı herhalde hep götürmüş. Bakın. Evet, geldik sonuca. 10 günlük bir macera. Bu 10 gün içerisinde her gün limonun suyunu değiştirdim. Yani bardağın suyunu. Taşı yıkayıp tekrar yerine koydum. Ve 10 günlük periyodun sonunda taş ne kadar erimiş gelin bakalım. Erime biraz yavaşladı ama devam da etti yani. Bakın. Bunlar taş tozu. Erime devam etti. Yıkayalım taşımızı. Ama tabi dediğim gibi yavaşladı. Bakın, bunlar hep taş tozları. Evet, sonuca gelip bakarsak 10 gün içerisinde taşın neredeyse %50'si yok olmuş durumda. Bakın, girintiler, çıkıntılar. Bu taş bu kadar küçüldüyse artık tıkalı yaptığı üreterden devam edip idrar kesesinden en son sıkıntılı bölgede erkeklerde penis köşesi. Şöyle anüs mü diyorsunuz? Makatın oradan beri böyle bir dirsek var ya bizim penisimize giden. Burada takılıyor. Şu an benimki burada.
En çok da orada duruyor. Bakalım ne zaman düşecek. Yani demem o ki limon suyu işe yarıyor mu? Bunu zamanla göreceğiz. Ama tabii şöyle de bir şey var. Şimdi limon suyunun içinde kaldığı için bu devamlı orada limonla meşgul olduğu için bu denli yarayı aldı bu taş. Ama bizim çiş kesesinde olsa tabii gene bu şekilde yok olacaktır ama üreterde ise ya da benim gibi penisin artık son noktası dirsekte ise, erkek için söylüyorum. Bunun etrafından geçerken bu limon suları bunu birazcık yıpratıp yok edecektir. Ama tabi burada 10 günde bu kadar erirken bu taş yanından sağından solundan limon suları tabii ki de biraz formunu da kaybetmiş olacaktır. İlla ki vücutta sularla karışacaktır. Bu kadar hızlı etki etmeyeceği ortadadır. 10 günde bunu burada elde edebiliyorsak bu kadar erimeyi vücutta belki de 3 ayda elde edeceğiz. Yani belki de 1 ayda 3 katı. Belki de 3 katından da daha fazla. Dediğim gibi 3 ayda belki de. Ama şunu anlamış olduk. Limon vücudumuzu alkali hale getirdiği için taş oluşumuna izin vermeyecektir. Ama bir de şöyle iyi yanı var. Böbrekte oluşmuş küçük taşları da böbrekte daha çok su kaldığı için eritecektir, yok edecektir, düşürmeye meyillendirecektir ve limonun bir mucize olduğunu da biliyorsunuz. C vitamini ve asidik yapısının nasıl böyle taşı yok ediyorsa mikropları da yok ettiği açıkça ortada. Yani bize günde bir bardak sıkılmış taze limon suyunun zararı değil, her zaman faydası olacaktır. Güne C vitamini ile başlamış olacaksınız.
Evet, şimdiki deneyimizde idrar, alkali bir şekilde olan kendi idrarım. Yani sabahın ilk saatlerinde kalkıp bir bardak zeytinyağıyla hafif zeytinyağı karışımlı içtiğim taze sıkılmış limon suyu. Yani onun idrarı. Şimdi bu idrarın formunun değişip değişmediğini, vücuda girdiğinde başka şeylere dönüşüp asetik özelliğini kaybedip kaybetmediğini, yani limonun göreceğiz. Yani idrarımızın limon içtikten sonra taş eritme özelliği devam ediyor mu? Buna bakacağız. Şimdi gördüğünüz gibi taş burada. Yani büyüklüğü derecesini görmek için 1 TL koydum yanına ve malın içine atıyoruz. Kırılmadı la. Evet. Şimdi bir müddet zaman geçtikten sonra taşta bir erime var mı yok mu bunu göreceğiz. Bir gün sonra. Evet, çakıl taşımızı görüyorsunuz. Şu an bir idrarın içerisinde. Sabahın ilk saatlerinde bir bardak sıkılmış taze limon suyu sonrası vücuttan çıkarttığımız idrarın içerisinde. Limon suyunun içinde durduğu gibi köpür köpür köpürmüyor. Yani asit misali kemirme yok. Bir gün durdu, bir toz birikimi yok. Yani bir bardak limonun etkisi tamamen idrarda yok oluyor. Formu değişiyor anlaşılan. 2 bardak limon suyunda denenecek. Bir de öyle sınanacak. Evet. Dün 2 bardak limon suyu sıktım, taze limon suyu. Bir bardakta etkisi gözükmedi. 2 bardak içtiğimde kameraya yansıyor mu? Yansımıyor. Ama hafiften dumanlı. Heh, yansıdıdır. Allah Allah, niye netleştirmiyor ya?
Allah. Heh, tozları görüyorsunuz mu, uçan tozları? İşte bunlar taşın tozları. İkinci bardakta etki etti. Bir bardak sıkılmış limon suyu hiçbir etki yapmazken 24 saatte iki bardak sıkılmış taze limon suyunu içtiğimde 24 saat üzerinde bir etki oluşmuş oldu. Şimdi 3 bardak taze sıkılmış limon suyunu deneyip taşımızı tekrar idrarımızla 24 saatliğine baş başa bırakacağız. Bakalım 3. bardakta sonuç ne olacak? Bir de öyle deneyelim. Evet. Sabahın ilk saatlerinde vücuda hiç sıvı girmemişken içmiş olduğum 3,5, özür dilerim. 3,5 bardak, evet. Yaklaşık 700 cc, 1 litreye yakın limon suyu. Taze sıkılmış. Faydası var mı? Evet, şu toz bulutunu görüyor musunuz? Bakın şunu şöyle yaptığımda bir toz bulutu çıkıyor. Bu toz bulutu bu taşın eridiği toz. Direkt limonu taşa sıktığımızda tabi büyük derecede etki yapıyor. Neden bu şimdi daha az etki görüyor idrarda? Çünkü mide asiti litrik asitle savaşıyor. Yani mide asiti litrik asiti değiştiriyor, yok ediyor, hazmetmeye çalışıyor. Yani nasıl midenin görevi hazımsa içtiğimiz limonun suyu, yani litriği, asiti yok ediyor. Edemediği, hazım edemediği, formunu değiştiremediği geriye kalan. O da çok az. Evet, var eritme taşta ama çok çok az tabi limona göre. Midenizi yakmaya değer mi? Tartışılır. Faydası görülür mü? Tartışılır.
Yani böbrekteki taşları eriteceğim diye tutup 3 bardak limon suyu içip midenizi bence yakmayın. Yani ortada, idrardaki asit ortada. Az taşı eritecek bir asit elde edemiyoruz. Midemiz çünkü o asitle savaştığı için etkisini kaybediyor. Evet, 2 yıl boyunca sirke içtim. Son taşımı 2 yıl önce düşürdüm. Ameliyattan döndüm. Bir daha taş pozisyonu yaşamayayım diye 2 yıl boyunca her sabah aç karnına sirke içtim. Çay bardağının yarısına kadar doldurup gerisini suyla seyreltip, yani yarısı sirke çay bardağının, yarısı su. 2 yıl boyunca buna devam ettik. Taş oluşumunu engelleyelim diye. İşe yaradı mı? Hayır, yaramadı. Yine taşımız oldu. Yine ameliyatlardan döndük. Peki bu işin çözümü ne? Limon mu? Vallahi daha kanıtlayamadık. Yani idrarda eritme özelliğini yakalayamadık. Midemiz yanana kadar limon suyu içtik. 3,5 bardak. Gene de sonra çıkan idrarı biriktirip taşı içine attık. Gene de işe yaramadı. Su seyrelmesin diye, pardon, limon seyrelmesin diye 4 saatte hiçbir şey yiyip içmedik. Yani gene limonun suyunu çıkaralım diye <laughs> ama öyle olmuyor işte. Vücut formunu değiştiriyor. Yani böbrek taşıyla nasıl savaşacağız? Vallahi şu şekilde savaşma ihtimali olabilir. Uzmanlar diyor ki limon suyu alkile hale getirir vücudunuzu. Alkile olan vücut taş üretmez. Belki üretmeyebilir vücudunuz. Ama üretilmiş taşı limonun suyuyla eriteceğinizi düşünüyorsanız işte kanıtı burada. Eritmiyor. Eritemiyorsunuz. İmkanı yok. Yani o taşın etrafından böyle azıcık bir su geçecek. Limonlu su seyrelmiş, mide asiti onu öldürmüş, onu eritecek diye umuyorsanız çok çok yanılıyorsunuz. Peki 2 yıldır bununla savaşıyoruz. 2 yılda 3-4 vaka atlattık. Kendi kendimize düşürdük. Hastanelik olmadan en son 2. yılında olduk. Bir ay boyunca çırpındık.
Nasıl bir çözüme ulaştık? Yani ne kazandık tecrübe olarak, bununla nasıl savaşabiliriz? Vallahi doktorların demesi limonlu su alkile ettiği için vücudu taş üretmez hale gelecek. Deneyeceğiz. Sirkeyi bıraktık. Artık önümüzdeki yıllarda limonlu su içeceğiz. Limon içeceğiz ya da sabahları bir bardak. Fazlasına gerek yok. Midemizi yakmaya gerek yok. Bize zarar olur mu? Hayır. Limon C vitamini, litrik asit özelliği olduğu için de litrik mi sitrik mi artık neyse karıştırdım. Vücudu mikroplara karşı da dirençli bir hale getirecek. Bize aslında zararı yok. Bunu uygulayacağım. Ama bir de antibiyotiklerden şüpheleniyorum. Bana böbrek taşını antibiyotiğin yaptığını düşünüyorum. Antibiyotiklerden de uzak duracağım. Antibiyotiksiz iyileşmeye çalışacağım. Kısacası. Diyorlar ki uzmanlar seks. Seks böbrek taşlarını düşürüyor. Bu doğru mu? Yani bilmiyorum. Şöyle bir hareketimiz oluyor sekste. <laughs> Bir vuruntu haline geçiyorsunuz. Bence işe yarıyor. Çünkü seks sonrası düzenli seks hayatım olduğu sürece bir böbrek taşı vakasıyla karşılaşmadım. Ve düzenli seks hayatımda seksten sonra kum döker gibi yanma oluyor. Yanma oluyor. Şeyi zannetmeyin yani, prezervatif takınca yanmaz, oradan bir mikrop kapıyorsundur diye düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Onunla ilgisi yok. pH değerini diyorsunuz. Evet, vajinanın pH değeri düşükse bu şekil bir yanmaya neden olabilir diyorsunuz. Evet, onları da sınadım. Ama onun da etkisi var, evet, ama taş düşürdüğünü de düşünüyorum yani. Uzmanlar bence seks konusunda haklı. Seksi eksik etmeyin hayatınızdan. Düzenli olsun. Haftada iki düzenli bir sekstir ve kalitelidir. Başka koşmak. Evet, koşmak ve spor, aktif yaşamak. Uzmanlar diyor ki aktif yaşarsanız böbrek taşlarından kurtulursunuz. Doğru mu? Bence doğru. Koştuğum ve spor yaptığım dönemlerde, dağcılık yaptığım dönemlerde Yani son 3 yıl bir fiil koşuyla birlikte 5 yıl. 5 yıl boyunca antibiyotik içmedim mi? İçmişimdir. Ama hareketli yaşam gerçekten taşları yok ediyor. Daha oluşamadan kumken döküveriyorsunuz. Bu kesin ve net yani. Çünkü geçmişimden biliyorum. 5 yıl boyunca hiç böbrek ağrısı çekmedim. Koşuyordum. Hopluyordum, zıplıyordum. Bir gün arayla 5 kilometre koşuyordum. Düşünün. Dın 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 dın. Evet, yürümek böbrek taşlarını düşürüyor mu? Maalesef. Yürümek böbrek taşlarını düşürmüyor. İşim gereği günlük 7 kilometre yürüyorum. Ama yine de böbrek taşından çırpınıyorum. Ama koşmanın düşürdüğünden eminim. Evet dostlar. Derdimiz büyük. Vücut bu taşı üretiyor. Susuz kalmamaya özen göstereceğiz. Antibiyotiklerden uzak duracağız. Bakalım tekrar bir böbrek vakasını ne zaman yaşayacağız? <laughs> İnşallah hiçbir zaman. Evet. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı, mutlu kalın. Allah'a emanet. Böbrek taşsız kalın. İnşallah. Amin. Hepimiz.